Merhabalar. Bugün sizlerle beraber motorumuza gömlek geçireceğim. Peki motorumuza gömlek geçirirken hangi makinelerde kullanılır, hangi işlemleri görür? Bugün size onları göstereceğim. Motorumuzu makineye bağladık. Ee, ben bir ön hazırlık yaptım. Burada da gömleklerimiz var. Gömleğin yerini açabilmek için bu makineyi kullanmamız lazım. Şu gözle bir ön hazırlık yapmışım. Sıra diğer gözlerde. Onları da hallettikten sonra gömleklerimizi bu makinemizde çakacağız. Şimdi rektifiye makinesindeki işlemlerimizi halledelim. İlk öncelikle makinemizi indiriyoruz. Evet, bu kadar indirmemiz yeterli. Eğer daha çok indirirsek şuradaki görmüş olduğunuz elmas bloğu çarpar ve kırılır. Şimdi indirdik. Daha sonra makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemiz çalıştı. Otomatiği açmak için şu pimi çekmem lazım. Bu pimi çektikten sonra biraz gürültü olacak. O yüzden konuşmamı bitiriyorum. Sadece video kaydını alacağım. Evet, makinemiz şu an işlemini bitirdi ve otomatikman yukarı kalkıyor. Aynı işlemi diğer silindirler için de tekrarlayacağım. İlk önce makinemizi diğer silindire göre merkezleyeceğiz. Bakın şimdi şöyle bir şey göstermem lazım daha iyi anlamanız için. Makinemiz şu anda silindirin tam eksenine göre ayarlanmamış. Onu ayarlamak için de şurada görmüş olduğunuz saati tam sıfırlamamız lazım. Birazdan onu yapacağım. Onu nasıl yapacağım? O merkezlemeyi de arkadaşlar bunlar sayesinde sağa sola oynatarak yapacağım. Şu anda makinemizi silindire göre tam merkezledim. Saatten de anlaşılabileceği şekilde şimdiki işleme devam edebiliriz.
Makinamız dört silindirdeki de işlemini bitirdi. Sıra gömleklerimizi bloğumuza geçirmede. Rektifiyeden sonra silindirin içinde talaş tozu kalır. Onu temizlemek için ufak bir hava tutmamız lazım. Havamızı tuttuktan sonra en önemlisi silindirimizin içini yağlamak olacak. Şöyle yapıyoruz. Üç parmağımıza yağ sıkıyoruz. Sonra silindire sürüyoruz. Silindirimizi yağladık. Sıra gömleklerimizi çakmakta. Gömlekler çakılmadan önce temiz bir bezden silinir. Silindikten sonra gömlek silindire ilk önce elimizden oturtturulur. Sonra malafa yardımıyla bir daha oturtturulur. Sıra presle çakmada arkadaşlar. Evet, kamerayı kontrol edelim.
İlk gömleğimizi çaktık. Aynı işlemler diğerleri için de tekrarlanır. Evet, gömlek çakma işlemimiz bitmiştir. Motorumuzun presteki işlemini bitirdik. Tekrardan rektifiye makinesine geri döneceğiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz üst taraftaki çıkıntıları arkadaşlar yok edeceğiz. Onları kesebilmek için arkadaşlar elmasımızı takmamız lazım. Elmasımız da bakın bu. Elmasımızı taktık arkadaşlar. Sıra kesmekte. Kontrol ederek gitmemiz lazım. Ne kadar kaldığına bakmamız lazım. Eğer öyle kafamıza göre gidersek bloğu da keser, iş çöp olur. Evet, farkı görüyorsunuz. Aynı işlemi diğerleri için de yapacağım. Silindirimizi ilk önce merkezliyoruz. Merkezleme aparatımızı çıkarıp kesmeye devam edeceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi hepsinin üstüne aldık. Sıra rektifiyede. Pistonlarımızın ölçü doğruluğunu kontrol etmek için mikrometre ile pistonlarımızı teker teker ölçeceğim ve daha sonra rektifiye geçeceğim. Bu mikrometrelerin nasıl kullanılacağını, ne işe yarayacağını sonraki videolarımızda anlatacağım. Yeni çaktığımız gömleklerin içi dar olduğu için, yani burası, onu genişletmemiz lazım. Şimdi o işleme başlayacağız. Elmasımızın ölçüsünü ayarladım. Şimdi makineyi çalıştıracağım. Bu gözdeki işlemimiz bitti. Sıra diğer gözlerde. Aynı işlemi diğerleri için de tekrarlıyorum. Makinemizi çalıştırıyorum. Otomatiği açıyorum. Rektifiye işlemi bittikten sonra pistonun silindire rahat geçmesi için havşa açmamız lazım. Havşa nedir? Bir nevi, bakın havşa şudur. Geçit. İçeriye doğru bir oyuk. Bu bir geçittir. Pistonun silindire rahat geçmesini sağlar. Eğer böyle geçirmeye çalışırsanız piston zedelenir ve yaralanır. O yüzden şimdi bunu havşa açacağız. Onun nasıl açıldığını göstereyim. Benim kullanmış olduğum aparat bu arkadaşlar. Bakın şurası konik bir yapıya sahip. İşte bunun sayesinde piston silindiri rahat geçiyor. Şimdi bunu makineye takıp kullanacağım. Bakın burada da bir geçit oluştu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda motorumuza nasıl gömlek çakılacağını gösterdim ve hangi aşamalardan geçtiğini beraber gördük. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım. İyi günler.